Evet, herkese tekrar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yüksek potansiyelli hisse senedi video serimize devam ediyoruz. Bu videodan sonra belki bir altcoin videosu hazırlayacağız. Çünkü altcoin'de artık bir yükselişin başlayacağını düşünüyorum şahsen. Artık bu kadar yeter. Çok dinlendi. Biraz yükselecek diye düşünüyorum. Hatta belki de son yükselişini yapıp trendi başlatıp yukarıya kadar verdiğimiz hedeflere kadar gidecektir diye düşünüyorum. Tabii şu an çekeceğimiz video bir hisse senedi ile ilgili olacak. Teknik olarak çok güzel duruyor. Formasyon oluşturmuş uzun vadeli ve kırılmış bir formasyonumuz var. Hedefine doğru gideceğini şahsen düşünüyorum. Daha önceki verilerine bakacağız. Tabii kısaca bir temel verilerine de bakacağız. Durum nedir diye değer veren, önemseyen varsa onları da dikkate alabilir. Her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi olmadan, alsa tut tavsiyesi olmadan teknik analiz ışığında yapıyoruz bu videoları. Çoğunuz videolara abone olmadınız diyorsunuz. Sizden ricam iki üç saniyenizi ayırıp abone olun. Siz iki üç saniyenizi ayırıp abone olurken ben de hemen analizime başlıyorum. Evet, hissemizin adı Atlantis Yatırım. A T S Y H borsa koduyla ulaşabilirsiniz. Şöyle hemen temel durumuna bakalım. Son çeyrekte, yani iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde on üç milyon beş yüz binlik kar açıklamış. F K'sına baktığımızda otuz dokuz yüksek. E, piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda altı. O da e, çok da düşük görünmüyor açıkçası. Piyasa değerine baktığımızda beş yüz on dokuz milyon. Bu da e, borsamızın küçük sermayeli şirketlerinden bir tanesi. Dolaşımdaki payı çok kötü, yüzde doksan sekiz. Öz sermayesine baktığımızda da seksen altı milyon olarak karşımıza çıkmaktadır. Şu an altmış dört doksan T L seviyelerinde. Peki bir de teknik olarak bakalım durumu nedir? Bu arada yatırımlarınızı büyütmek, para kazanmak istiyorsanız sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz kursumuz var. İsterseniz Udemy'de, Udemy sitesinde var. İsterseniz de şu an YouTube katıl bölümüne çok daha kaliteli bir teknik analiz kursu yüklüyoruz. YouTube katıldan teknik analiz kursumuza katılabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak isterseniz de gene katıl bölümünden farklı kategorilerde, farklı üyeliklerde kanalımıza üye olup ailemize katılabilirsiniz. TikTok'ta da aynı şekilde kanalımıza katılıp abone olabilirsiniz. İsterseniz eğitim için katılırsınız, isterseniz de kanalımızın bir üyesi olarak, ailemizin bir parçası olarak bize destek olabilirsiniz.
Şimdi Atlantis e, yatırıma baktığımızda geçmişine bakıyoruz her zaman. Bir geçmişine bakalım. Teknik çalışıyor mu? Durumu nedir? Şöyle hemen e, yanılmıyorsam iki bin yirmi mi burası? Şöyle baktığımızda iki bin yirmi dokuz, pardon iki bin on dokuz daha doğrusu. E, buradan gelen yükseliş trendimiz var. Şöyle hemen geçmişine bakalım. Şöyle iki bin on dokuzdan gelen bir trendimiz var. Aylık grafik bu bu arada. Şöyle haftalığı önce bir açayım. Şu şekilde. Dibi neresiydi? Şurası. Baktığımızda teknik çalışıyor. Burada bir flama formasyonumuz var. Haftalık grafik bu. Hedefine gördüğünüz gibi şöyle beyazla çizelim. Gelmiş, dinlenmiş, daha sonra tekrar yukarıya doğru hareketler yapmış. Burada bir harmonik formasyon oluşturmuş. Şu şekilde bir harmonik formasyonumuz var. Onu da oluşturmuş. Hedefi olan şurası. Buraya gelmiş, tekrar dinlenmiş, yukarıya doğru yükselmiş. Daha sonra, daha sonra da şurayı kaldıralım. Hatta şuraya şu şekilde şu harmonik formasyonun olduğu yerde şu şekilde bir flama formasyonu da var diyebiliriz. Klanladığımızda hedefi neresiymiş? Gördüğünüz gibi şu an bulunduğu zirvesi bu formasyonun hedefiymiş. Güzel teknik çalışmış, çalışmaya da devam edecek diye düşünüyorum. Tabii dikkatli olmak lazım. Gördüğünüz gibi burada operasyon yapmışlar. Daha sonra aşağı doğru düşmüş. Peki bundan sonra durumu nedir? Ona bakalım. Şimdi haftalık grafiğimizi açtık. Bu arada logaritmik grafiğimiz, her zaman söylüyoruz. Logaritmik ne demek? Şu grafiğin şekli logaritmik. Buradan şöyle tıklayıp değiştirebiliyorsunuz. Normal var, yüzde var, yüze endeksli var. Ben logaritmiğin tekniğe daha uygun olduğunu düşünüyorum. Onun için logaritmik grafiği kullanıyorum. Ayrıca uzun vadeli bir grafik, uzun vadeli bir analiz, onu da söylemiş olalım. Peki burada ne var? Önümüzde nasıl bir formasyon var ve hedefi neresi? Yükseliş potansiyeli ne kadar? Onu paylaşalım. Şimdi burada öncelikle zirvesi neresiymiş? yüz seksen beş T L. yüz seksen beş T L'den gördüğünüz gibi bir düşüş yapmış ve dip olarak şurası, yani kırk T L'ye kadar düşmüş. Ondan sonra güzel bir formasyon oluşturmuş. Peki nedir bu formasyon? Şu şekilde çizip buraya e, flama da diyebiliriz, bayrak da diyebiliriz. Çok fark etmiyor. Şu şekilde şöyle çizersek flama veya e, bayrak formasyonu, ikisi de çok farklı değil birbirinden.
Şu şekilde güzel bir trend başlatmış ve bu trend bu e, teknik formasyonun e, sapı olarak, yani bayrak veya flama formasyonun sapı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi teknik analiz bilmeyenler de buraya baktığında bir flama görebilirler. Zaten formasyonlar şekillerine göre, yani neye benziyorsa ona göre adlandırılmış. Şimdi burada ne var? Bir e, formasyonumuz var. Yükseliş formasyonu güzel ve e, daha da ilginci burada formasyon şuradan, yani elli altı T L civarlarından e, yukarıya doğru kırılmış. Biz tabii de biraz geç e, fark ettik, alamadık. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde almaya çalışacağız. Peki burada ne var? Bakın formasyon kırılmış dedik ama buradan tekrar gelip bir pullback dediğimiz olayı gerçekleştirebilir. Ne demek? Yani şöyle bir yükseliş yapıp daha sonra şu şekilde çizelim kabaca seviyelere elli altı, elli, elli altı T L seviyelerine bir pullback yapabilir. Direkt de gidebilir ama bu ihtimal de hala var. Peki bu ihtimal, daha doğrusu bu formasyonun nerede bozulur? Bu formasyonu nerede bozar? kırk iki T L'nin altına düşerse bu formasyon bozulmuş olacaktır. Fakat şu an altmış dört T L'de. Peki hedefimiz neresi? Şöyle bir hareket bekleyebiliriz dedik. Şu şekilde zaten son günde e, tavan kapatmış. Şu şekilde şurayı klanlıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya bıraktığımızda şu şekilde hedef burası olacaktır. İlk hedefi burası. Şartımız nedir? kırk iki T L üstünde kalması. kırk iki T L üstünde kaldığı sürece şöyle baktığımızda yüzde, şöyle tıklayalım siz de görün. Ölçüm aracımızı alıyoruz. Şöyle yukarıya doğru şuraya gördüğünüz gibi yüzde beş binlik bir yükseliş potansiyeli var. O da elli kat demek, elli x demek. Tabi şartımız nedir? kırk iki T L üstünde kalması. Bu teknik formasyonun hedefi uzun vadeli olarak. Uzun vade dediğimiz olayda her zaman söylüyoruz. En az bir yıllık zaman dilimi demek. Ve güzel bir formasyon var. Formasyon kırılmış, tavan yapmış, sert bir şekilde, hacimli bir şekilde kırılmış. Bundan sonra sadece hedefine gitmesini bekleyeceğiz. Tabi dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bu videoları çekmem almanız gerekiyor anlamına gelmez. İster alırsınız, ister almazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Ben şahsen teknik analize göre hareket ediyorum. Onun için e, teknik analiz olmazsa olmazımdır benim. Size de her zaman e, zaten videolarımda teknik analiz öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir yükseliş potansiyeli var. Kar etmiş, güzel.
Temel olarak baktığımızda bazı sıkıntıları var gibi görünüyor ama mesela Dirit'te de aynı sıkıntılar vardı. Mesela son çeyrekte zarar açıklamış ama buna rağmen on iki T L'lerden, on beş T L'lerden şu an elli sekiz T L'ye kadar geldi. E madem bir şirketin durumu eğer temeli bozuksa, temeli kötüyse, yükselmeyecekse e, ki öyle inananlar var. E, Dirit niye yükseldi? E, onu da bir sorgulamak lazım. Şahsen bana göre teknik analiz yükselecek dediği için yükseldi. Yani yükseliş işareti verdi, formasyon oluşturdu ve yükseldi. Tabii ben buna inanıyorum. Temel analize inananlara da bir şey demiyorum. Şimdi burada ne dedik? Böyle bir yükseliş potansiyelimiz var. O da elli x'lik bir yükseliş potansiyeli. Bu şirket hakkında düşünceleriniz varsa onları yorum bölümüne yazın. Elinizdeki hisseleri ve altcoin'leri de, e, mutlaka yorum bölümüne yazın. Videonun söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.